Musun? Ne yapıyorsun sen? Kim bu? Aynur.
Lan telefon çaldı. Öbür telefonla adamı ikna etmeye çalışıyorum.
Kim bu mu? Aynur Şeker mi?
Hayır bu değil, at bunu. Bununla birlikte olmadım hiç. Bu mu? Bir dakika. Aynur Şeker mi? Hayır bu değil ya.
Değil mi?
Ya ne demek benim müsaitim lan?
Aynur Şeker sen kimsin? Defol lan.
Ya niye ben defoluyorum?
Bu değil mi?
Ben niye defoluyorum?
Kimsin lan sen? Defol. Allah'ın belası karı.
Benim o.
Kov şunu hadi.
Kim abi? Hangisi?
Kov şunu, her geldiğimizi saysak burada 5000 kişi olur misafirde.
Abi kimi alayım o zaman? Bakayım bir dakika. Hangisiydi?
Dur bir dakika, ben hesabını öğren.
Cansu istek atsın. Kimse o kişi yayına istek atsın. Misafir isteği atsın alayım.
Cansu, Cansu, Cansu X.
İstek atsana bir Cansu abla.
Ne ablası lan? Memeni tıngırdatayım karı işte. Az önceki konuştuğun.
Yok ben öyle bir şey demedim.
Memesini tıngırdatayım dedim karı. Ne ablası? Kocası yolda.
Sus abi sus abla sus bir abla.
Ulan kocası yolda, kocası.
Ne ablası ya? İşte abi sussana. Anlatma bir şey. Sus sus. Öyle bir şey yok.
Oğlum ne anlatma? Numaranı verdim, konumunu verdim, adresini verdim.
Abi ben bakireyim. Bugüne kadar hiç erkekliğimi bozmadım.
Oğlum sen bakire olsan ne olur?
Allah'a şükür.
Ben ayarladım, parasını ödedim artık. Gitti o iş.
Yok. Ben Allah'a şükür bakireyim hala. Bir şey yapmadım.
Oğlum Allah'a şükür diyorsun da al karıyı misafire. Kocası devamlı mesaj atıyor üstten.
Nerede hani abi? İstek atmamış. İstek atsın. Misafir isteği atsanıza.
İstek nereden de ulaşayım? Kocası yolda, ulaşamıyorum.
Misafir isteği atın. Takip edip misafir isteği atın. Yoksa çıkamazsınız.
Nereden başıma bu iyiliği yapmaya kalkıştım? Nereden sardım başıma gece gece ya?
Ya Onur abi. Bana yazsana bir WhatsApp'tan.
Allah kahretsin.
Allah aşkına yaz.
Nereden sardım bu işe ya? Kocası da hapishaneden yeni çıktı ha.
Abi. Canım abi yazar mısın WhatsApp'tan?
Hapishaneden yeni çıktı kocası da.
Boş ver şimdi hapishaneyi. Bana yaz bir WhatsApp'tan acil.
Oğlum WhatsApp'tan yazamıyorum.
Acil yaz.
Telefonum dinleniyor benim.
Ya yalan söyleme Onur abi ya.
WhatsApp kullanmıyorum.
Nerede hani bu kadın?
WhatsApp kullanmıyorum. Sadece başka uygulamalar var. Onları kullanıyorum.
Ha buldum Cansu. Bu mu Cansu mu?
Bir dakika çağır.
Cansu mu bu? Bu muydu? Bakayım mı?
Profil fotoğrafını gör. Bana attığı fotoğrafları paylaşamam burada da. Burada anlarım şimdi profilden.
Bak ben Onur abi bak benim başımı yakma ya.
İzmir Cansu mu? Hangi şey? Beylikdüzü Cansu mu?
Bilmiyorum Cansu. İstek at. Misafir isteği atsana. Kim sen?
Şu ışığı mışığı kapat. Bana bir su verin Allah aşkına. Elim ayağım titriyor ya. Yok bu değil ya.
Ali. Bu mu?
Yok bu değil, bu değil.
Abi şu kameranı açsana be. Kameranı aç.
Kameramı açamam. Çıplağım, üstüm müsait değil.
Niye? Üstün niye müsait değil?
Duştayım Ali şu anda. Duştayım.
Duşta ne yapıyorsun abi beni izleyip?
Allah kahretsin. Duşta ne mi yapıyorum? Arabayı yıkıyorum. Ne yapacağım lan duşta başka bu saatte?
Beni izleyip bir şeyler falan yapmıyorsun değil mi duşta abi?
Nasıl seni izleyip niye bir şey yapayım oğlum? Sen sapık mısın? Ruh hastası mısın?
Bilmiyorum abi. Niye duştasın o zaman bu saatte?
Seni izleyip niye bir şey yapayım?
Niye duştasın?
Geziyordum. Geziyordum. Cansu ben Ali'ye doğru geçeceğim. Konum at dedi. Öyle konuştum.
Abi şimdi bak bu Cansu vallahi bak gerçeği söylüyorum. Ben ciddi ciddi söylüyorum bak. Kameranı açsana be. Açsana kameranı be Oğuz.
Tam doğruymuş. Az öncekini alsana. Az öncekini al Ali. Doğru karıyı almışsın ya. Ben fotoğraf olmayınca tanıyamadım.
Onur abi sen madem benim numaramı biliyordun niye beni askerde aramadın?
Oğlum sen askerdeyken ben de şeydeydim. Rahatsızdım o yüzden.
Marul abi bana harçlık gönderdi. Sen niye göndermedin?
Cansu'yu göndereceğim ben sana karıyı.
Ya Onur abi bırak sen bana dalga geçiyorsun.
Marul abin anca harçlık yollar. Ben sana karı yollayacağım direkt.
Bir dakika nerede hani nerede? İstek atmamış.
Cansu istek atar şimdi ya.
İstek yok yok istek. İstek yok. İstek atsana Cansu musun nesin? Takip edip öyle istek atacaksın.
Dur bir saniye.
Atamazsın. Takip et istek at. Güzel insanlar takip etsin öyle istek atsın. Yoksa istek atamaz misafir isteği.
Allah kahretsin ya. 1000 lira param gitti ya.
Atsana Cansu. 1000 lira mı verdin sen?
1000 lira para verdim ama bir tur.
Nasıl bir tür?
Bir tur atacaksın ineceksin işte bisikletten.
Onur abi bak şimdi Konya yoluna çıkarım.
Evet. Çık oğlum ne alaka?
Bak çıkarım ha.
Bu ne saçma bir tehdit bu. Çıkarsan çık.
Derim Onur abi bana böyle bir tuzak kurdu. Polise giderim bak ha.
Ali çok misafir isteği var. Onları atsın karı gelemiyor.
Bak polise giderim ha. Duydun mu?
Git oğlum bir şey olmaz. Gidebilirsin. Benimle alakası yok. Ben paramı ödedim, hizmet aldım.
Nasıl seninle alakası yok? Sen bana tuzak kurdun.
Bu kim oğlum jet ski'ye biniyor?
Yanlış kişi almışım.
At şunu lan, kim bu patate Cengiz matate Cengiz jet ski'de bu saatte?
Bak, vallahi giderim belki ha polise. Polise derim bana tuzak kurdu.
Şu karıyı al karıyı.
Hani nerede?
Karıyı al da tatlıya bağlayacağım konuyu. Dur. Kocasına 1500 verirsem kapanır mevzu.
1500 mü vereceksin?
E ne yapayım?
İlahici Betül'ü aldım abi.
Ya İlahici Betül'ü ne alıyorsun gece gece? Ne alaka bu? Ya vallahi terk edip gideceğim, ne halim varsa gör ya.
İlahici Betül. Aşkım beni İn lan aşağı.
Niye bunu aldın şimdi?
İn lan aşağı. Dur abi bulamadım.
Alsana Cansu'yu oğlum.
Bu mu abi? Cansu X diyor.
Allah kahretsin. Cansu X bu mu?
Bu mu abi?
Ali bir gün seni denk getirirsem götünden sikeceğim Ali.
İn lan aşağı. Ahlaksız herif.
Bak. Şuraya bak. Şu hale bak.
Edepsiz ahlaksız. Düzgün konuş lan benimle. Edepsiz herif.
Bu nedir arkadaş ya? Ana hesabımla buradayım ya.
Ahlaksız adam. Abi bak benim numaramı sen mi verdin? Bak numaramı yazıyorlar.
Hayır vermedim tabii ki oğlum. Niye vereyim numaranı? Ben yayındayım.
Niye yazıyorlar o zaman?
Nasıl vereceğim?
Kim abi benim numaramı dağıtın? Cansu istek atsana.
Allah kahretsin ya.
Nerede abi Cansu?
Allah kahretsin ya.
İstek atsın istek. Ya Onur abi bak bu olayı düzgünce bitir yoksa vallahi bak sinirlenirim ha. Bak vallahi bak. Bak duvara yumruklarım ha.
Ali istekler olmuyormuş. Ali istekler olmuyor.
Kapatırım. Niye olmuyormuş istek? İstek atsın.
Çok moralim bozuldu ya. Çok moralim bozuldu.
Benim de moralim bozuldu. İstanbul'a bana şak şak ses geliyor. O ne ya? Onur abi ne yapıyor?
Çok moralim bozuldu. Allah kahretsin. Duvara yumruk atıyorum ya.
Şak şak sesler geliyor abi ne yapıyorsun?
Duvara vurdum duvara. Sinirlendim de.
Duvara mı vurdun?
Ha, çok sinirlendim. Duvara çaktım bir tane. Allah kahretsin ya. İstek alamıyor, atamıyor musun?
Abi kötü bir şeyler yapmıyorsun değil mi? Şak şak şak.
Lan manyak, düzgün konuş. Edepsiz. Terbiyesiz.
Ne bileyim abi cacık mı yapıyorsun?
Nasıl konuşuyorsun oğlum?
İnşallah öyledir abi. Abi hani nerede?
Deli deli konuşma.
Cansu'nun lipo şakşını diyor. O mu?
Ali ben bir çıkayım. Ben bir çıkayım.
Abi dur dur.
Cansu istek atsın.
Cansu nerede Cansu? Onu bul bana.
Benim de yarım kaldı bak işim senin yüzünden.
Yapıyorsun değil mi? Onur abi.
Yapacağım, yapamıyorum senden dolayı işte.
Onur abi. Bak vallahi sinirlendim ha.
Müsaade et de yapayım, bırak şey olsun.
Neyi yapacağım? Bana bakarak mı yapıyorsun?
Hayır oğlum ne sana bakacağım, duymadın mı sesi? Sen ben çıkayım da sen al onu misafire.
Sen de benden hoşlanıyorsun değil mi?
Oğlum sen ne diyorsun lan gece gece, tövbe estağfurullah.
<laughs> Benden hoşlanıyorsun değil mi?
Oo.
Vallahi açılışını yapacağım bunun.
Onur abi.
Başka çare kalmadı ya.
İstanbul'a biletimi alacaksın o zaman. Yaz bana WhatsApp'tan şimdi. Bana WhatsApp'tan yaz. Bana mı atıyorsun öpücük? Öpücüğü bana mı atıyorsun Onur abi?
Evet evet. Sana attım.
Yemin et.
Oğlum sen ne diyorsun Ali?
Vallahi de bana mı attın gerçekten öpücüğü?
Ali ben daha fazla duramıyorum. Ben çıkıyorum.
Onur abi sen benden etkilendin. Kameranı açsana.
Yok ben çıkıyorum. Daha fazla dayanamam.
Kamera aç. Hayır, bu olayı anlatmadan, bu olayı bitirmeden nereye gidiyorsun?
Yok ben daha çıkıyorum. Yeter. Benim yeter lan. Saat 5 oldu.
Çıkarsan çok kötü olur.
İstekleri siler misin?
İstekleri silersem seni de silerim. İnersin aşağı abi.
Hayır. Diğer istekleri sil de kız şimdi üstten yazıyor devamlı. Paramı aldım kime vereceğim diye. Çünkü o hizmet aldı çok şey birisi.
Cansu şu mu abi? Bir tane siyah ekran var. Cansu yazıyor.
Yok yok o değil. İstekleri sil. Bu da değil ya.
Cansu istek atsana Cansu. Mübarek kadın. Allah dostu Müslüman. İstekleri sileceğim. Onur abi. Onur abi bana öpücük atıyor, görüyor musunuz? Beni bu kadar mı çok seviyorsun abi?
Ali.
Efendim abi.
Sen erkeklerden mi hoşlanıyorsun?
Yo.
Niye bana böyle şeyler söylüyorsun?
Abi öpücük atıyorsun ya bana. Hoşuma gitti.
Sana atmadım oğlum. Yanımda arkadaşım vardı. Sana niye öpücük atayım?
Yemin et.
Ben senin gibi abaza mıyım?
Ben abaza mıyım abi?
<laughs>
Ben abaza mıyım?
Nasıl bir soru bu?
Ben abaza mıyım?
Hayır estağfurullah.
<laughs> Onur abi bak sinirden gülüyorum şu anda.
Ali bir şey söyleyeceğim şimdi.
Nasıl?
Ben çıkıyorum yayından. Kocası arıyor beni.
Ne olacak Cansu ne olacak?
Konya'ya gelmiş. Cansu istek atıyor. Fotoğraflı, tamam mı? Beyaz fotoğraflı Cansu. Onu al. O konuşacak şimdi seninle.
Abi bak vallahi yemin ederim var ya, eğer bana WhatsApp'tan yazmazsan beni
Yok yok ben şimdi kocasıyla konuşacağım. Senin çıplak fotoğraflarını falan bulup onu atacağım. Konu kapansın.
neyi mi bulacaksın? Benim çıplak fotoğrafım yok ki. Benim öyle bir fotom yok ki abi.
Şimdi Ali yok fotomontajda çıplak bir pornocunun fotoğrafını kesip seni koyacağım.
Ne yapacaksın? Bana Photoshop mu yapacaksın?
Ali Photoshop yapacağım ben sana.
Photoshop mu yapacaksın bana? Bana Photoshop yapacaksın öyle mi?
Ali Photoshop yapacağım aynen 4-5 erkekle. Bir şey söyleyeceğim sana. Ali şimdi ben çıkıyorum.
Efendim?
Cansu'yu al fotoğraflı yayın. Tamam mı?
Hani nerede? Cansu nerede?
Dur şimdi işte.
Cansu. Atsana kara istek.
Ali Cansu X tamam mı sonu?
Efendim?
Cansu X.
Abi gözünü seveyim bak şu işi hallet bak. Ben çok sinir oldum bak.
Tamam ben çıkıyorum sen bağla tamam mı?
Ciddi söylüyorum.
Ben kocasıyla konuşacağım dur.
Bak vallahi sinir oldum bak, yemin ediyorum bak. Cansu X neredesin? At artık istek. Sinirim bozuldu ya. Yemin ediyorum sinirim bozuldu ya.